Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bu videomuzda gösterdiğim tablet kılıfını ördük. Şöyle göstereyim. Pembe benim en sevdiğim renk olduğu için şöyle küçük bir pembe charm aldım. Bunu da videonun sonunda kalan iplerimizle yaptım. Videoda bunun da anlatımı var. Umarım beğenirsiniz. Haydi yapımına geçelim.
iPad'imin kısa kenarı kadar zincir çekeceğim. Bunu bilgisayar kılıfı olarak da yapabilirsiniz. Hatta mesela burayı bitirdiniz diyelim. Birazcık daha örüp çıt çıt yapıştırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ya da kalemi için de bir alan ayırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Başlayalım. İpimiz simli penye ya da deri görünümlü ip olarak da geçiyor. Bunun en büyük sıkıntısı gramajı çok yüksek ama metrekaresi çok düşük bir ip. O yüzden çok fazla gerekiyor. Eğer böyle tote gibi büyük çantalar ya da büyük bir şey yapmak istiyorsanız çok ağır oluyor ve ip sayısından da ki simli olunca penye iplerin fiyatları çok artıyor. Fiyat olarak da mantıklı bir şey olmuyor. O yüzden olabildiğince makyaj çantası ya da böyle iPad kılıfı gibi şeylerin örülebildiğini düşündüğüm bir ip. Simsiz olanlarının da bence çok bir esprisi olduğunu da düşünmüyorum. Hani kötü bir ip değil ama çok ağır. Ya mesela kıyafetlerde bile ben daha hafif ve daha ince ipleri daha çok seviyorum. Tığımız 5 numara. 5 numara olduğu için de biraz 3 numara tığlara göre örmesi biraz zor. Ama kolay bir model. Zincirimizi çekerek başlayalım. Şöyle her zamanki başlama şeyini yapacağız. Bu bana en kolay olarak geliyor. Değişik değişik yöntemler var. Hani çok da işimizi zorlaştırmaya gerek yok. 1, 2. Bakın hani çok sıkarak yapmıyorum. Zaten ip esnek bir ip ve açılacak bir ip. O yüzden de çok fazla bolluk bırakmayacağım. Hani bunu da söylemek istiyorum. Devam ediyorum. Tabletin kısa kısmını oluşturana kadar zincirime devam edeceğim. Evet, olduğunu düşünüyorum. Bir tane daha zincir yapalım. Tamam. Bence oldu. Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim.
Tamam, artık tableti şimdilik kenara alabiliriz. Şu ipleri de kenara alayım. Öncelikle iki zincirimi çekiyorum yukarı çıkmak için. Şu arttırmaya dokunmuyorum. Her zaman yaptığımız gibi. Ve buradan iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. Ve bu sırayı full bu şekilde gideceğim. İpin bu arada kendini açması da zor. Ortadan da çekmedim karışmasın diye. Çünkü alıştığımız o pamuklu, güzel, yüksek kalite iplerin aksine karmaşık bir ip. Zaten alıcısının da dar olduğu bir ip. Ama örmesi kalın olduğu için kolay. En azından hızlı bitecek bir şey. Çok vaktiniz yoksa ve birkaç saat bir şey örmek istiyorsanız ve kullanışlı olmasını istiyorsanız tercih edebileceğiniz bir şey. Tamam. Devam ediyorum. Battım. Ve bu şekilde. Ben şimdi o zaman şu sıraya kadar yapayım, geleyim. Sonra buradan devam etmeyi ve şuradan kaydırma halinde yapmayı göstereceğim. Ben örüp geliyorum hemen. Öyle. Zaten esnek bir ip olduğu için kendini de açıyor. Ekstra dediğim gibi bollaştırmak için zincir çekmeyin. Yaptım. Şimdi buraya geliyorum ve bakın şuraya batıyorum. Alıyorum ve iki tane trabzanımı yapıyorum. O zaten şu şekilde atacak kendine ve şuradaki boşluklara batmaya devam ediyorum. Ve devam ediyorum. Şöyle şu ipi içeri koyacağım. Bu artık hani hiçbir şekilde zaten zarar veremez. İp yatay olup hani her seferinde düzeltecek gibi gelecek başta ama gerçekten şekilli bir şekilde gelmeye devam ediyor ördükçe. Takılmayın yani.
Bir de açılıyor ama zaten biraz ördüğünüzde düzeltirsiniz. Devam ediyorum. Hatta bu sırayı beraber örelim. Bütün örgüde aslında en zor kısım bu aşama. Ondan sonrası dümdüz örgü. Bu tarz iplerde sık iğne de yapabilirsiniz. Bir şey fark eder mi sanmıyorum. Sadece daha fazla ip gider ve ipin zaten star olduğu ve pahalı olduğu kısımda dümdüz bir şey çalışmak daha mantıklı. Bir de sonuçta iPad kılıfı olduğu için delikli ya da desenli bir şey ne kadar mantıklı tartışılır. Belki buna charm falan örebiliriz. Böyle kalpli başka iplerden. Böyle ince bir ipten. O da çok güzel olabilir. İp kıvrılıyor ama merak etmeyin. Örgümüz çok da yamuk olursa üzerine havlu koyup buharlı ütünün hassas ayarında ütüleyebiliriz. Ne demiştik önceki videoda? Ütü örgüyü gösteren şeydir. Devam ediyorum. Battım. Buralara gerçekten batması zor. Ama bundan sonra örgüde sadece buralara batıp gideceğiz. Yani batacağımız yerler belli olacak. Şu anki gibi tek tek hani burası mı burası mı diye düşüneceğiniz bir aşama artık olmayacak. Çok rahat bir dizi, film izlerken yapabileceğinizi düşünüyorum. Birkaç saatlik bir proje zaten artık bu. Ve ipin yapısından dolayı ıslak mendile silebileceğiniz güzel, mantıklı bir şey. Ki benim iPad kılıflarım acayip kirleniyor. Büyük ihtimalle okuldaki sıralardan dolayı. Ben de laboratuvarda götürüyorum. Öyle bir durum da var. Hatta laboratuvara götürdüğüm günler kullanmaya ayrı bir kılıf mı örsem? Bak çok mantıklı geldi şu an. Evet, bitiyor. Evet, ipimiz o kadar hoş ki buralar böyle.
Şu lütfen içeri girsin be. Aa, içerideymiş zaten. O zaman şöyle tekrar içeri sokalım. Evet. Bu tarz büyük iplerde o parçalar genelde hiç açılmıyor. Küçük iplerde zibilyon kere bağlıyoruz ama büyük iplerde takılmanıza gerek yok. Devam ediyorum. Son kısmı da ördüm. Tamam, burada örme yeri yok artık. Böyle. Şimdi buradaki ilmeğe, yani zincir çektiğimiz kısım vardı ya şurada. Görüyor musunuz? Burada çektiğim zincire geliyorum ve tığımı sokuyorum. Bakın ip almadım. İpi buradan çekeceğim. Gördünüz mü? Ondan sonra burada hiçbir arttırma yapmadan buradaki ipi buraya çekiyorum. Ben bunu yanlış anlamışım bu arada. Neyse, ben bu ipi içeri geri sokarım. Çok önemli değil. Böyle bir şey olursa boşuna geri sokmuşum. Şöyle alayım. Bazen oluyor ama, hatta ölçüyü oldu sanıyorsunuz. Sonra küçük geliyor, büyük geliyor, değiştiriyorsunuz. Tamam. Evet, şimdi tam oldu. Doğru oldu. Tamam. Evet, öyle. Şimdi aynı şekilde devam edeceğim. Artık batma yerlerim de belli. Önce 1 ve 2 tane zincirimi çekeceğim. Bu kısmı arttırmamak için zincir çektiğim yere batmıyorum. Tekrar ipimi doluyorum ve atlıyorum. Sokuyorum ve tekrar çekiyorum. Aynı şekilde full bu sırayı öreceğim.
Artık yavaş yavaş zaten şekillenmeye başladı, görüyorsunuz. Hatta bu sırayı bitirdikten sonra iPad'imi takıp deneyelim. Eğer böyle klavye taşıyorsanız belki bir iki zincir daha şuradan arttırma yaparsanız içine sokabilirsiniz. Ya da kılıfınızın kalınlığına göre artı bir zincir ekleyebilirsiniz. Ama zaten bollaşıyor. Evet. Ben şimdi bu şekilde örmeye devam edeceğim. Artık bundan sonra bilmeniz gereken hiçbir şey yok. Ben bu sırayı tamamen örüp CC kapama yapmak için tekrar videoyu açacağım birazdan. O zaman kalınlaştığında hem de iPad'imize deneme yaparız. Evet, son kısma kadar geldim. Tekrar ipi dolamadan şu zincirin ilk kısmına batıyorum. Burada biraz batmak zor, farkındayım. Zaten şu iki zincir trabzan yerine geçiyor. Batıyorum. Biraz böyle sıkıyorum. Hani çok da sıkmanıza gerek yok. Hani böyle ipi kopartacak kadar. Ve çekiyorum. Hiçbir dolama yapmadım. Sık iğne gibi. Ama buradaki ilmeğin içinden geçiriyorum ve iki zincir çekip yukarı devam ediyorum. Bunu yaptığım ilmeğe hiçbir şekilde batma yapmıyorum ve devamındaki ilmeğe batarak ilerliyorum. Şimdi hazır buradayken iPad'i deneyeceğim. Ondan sonra dümdüz öreceğiz.
Bütün dümdüz örerek bitirdim geldim. Tabletim de içinde. Şöyle göstereyim. Aslında güzel oldu. Ben sadece buraya bir bitirme kısmı yapmak istiyorum. Son kısımdayım. Ve tablet şuradan böyle bir nokta çıkıyor. Ama hani bir sıraya trabzan olarak ihtiyacım olmadığı için bir sıra sık iğne yapacağım. Ve sık iğneyle kapatacağım. O yüzden burayı beraber yapalım istedim. Bir son kez C'de kaydıralım. Şu doldurma yerlerimi dolduruyorum. 2 tane daha kalmış. Evet, yaptım. Ve son batma yerime de batıyorum. Bu ilk trabzanın başına batıyorum. Ve CC kapatmayla kapatıyorum. Bir tane zincir çekeceğim. Sık iğne sırası yapacağım için.
Boşluklara tek tek sık iğne yapıyorum. Batıyorum ve çekiyorum. Tekrar gelelim. Dolama yapmıyorum. Batıyorum, çekiyorum ve ipimi çekiyorum. Şöyle son bir kapatma sırası yapalım ve bitirelim artık. Birazcık daha öreyim. Son raddeye gelince videoyu tekrar açayım. Batıyorum. İpi çekiyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Batıyorum. Almadan ipi tekrar çekiyorum. Tamam, çok güzel. Böyle bütün sıra devam edeceğim. Son kapatma kısmına kadar öreceğim. Sık iğne sıramı bitirdim. Yalnız şu son ikiyi beraber yapalım diye yapmadım. Şöyle alıyorum dolamadan ve çekiyorum. Şu noktaya geldiğimizde de yapıyoruz. Aldım ve çekiyorum. Şimdi burada yapmıyorum ve şuradaki ilk sık iğnemin kafasına batıyorum ve CC şekilde artık kapatıyorum. Evet, artık örgümüz bitti. Bunu buradan çekeceğiz. Sonra bunu içeriden geçireceğim. Bu şekilde bitti. O zaman ben bunu keseyim, içeriden geçireyim. Geleyim. Kestiğim ipi içinden geçirdim. Bitti. Artık buna takmak için charmlar almıştım. Şu pembeyi takmaya karar verdim. Şöyle bağlantı kısmını takıyorum. Hatta böyle direkt yukarıya takmayı düşünüyorum. Şöyle şuraya, şöyle tığıyla sokayım hatta. Biraz zor olacak ama bence bu tarz charmların güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, oldu. Şu şekilde. Zaten bunun nasıl takıldığını biliyorsunuzdur. Topu böyle sokuyorsunuz içeri. Dikey bir şekilde. Ve tamam, taktım. Bence gerçekten güzel oldu. Şöyle göstereyim. Bitti. Umarım siz de rahatça örebilirsiniz. Lütfen ördüklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bonus bir şey göstermek istiyorum. Elimde bu kadar ip kaldı. Eğer elimde fazla ip kalsaydı böyle bir kalp çiçek yapıp kılıfımıza dikmeyi düşünüyordum. Ama çok az kaldı. Zaten bu iplerin gramajının yüksek, metresinin çok düşük olduğunu söylemiştim. Bu kalan iple de bu sıra çok moda olan anahtarlık süslerinden birini göstermek istiyorum. Bunları Yani her ipi ikiye katlıyorum ve şöyle tutuyorum. Bunu bu şekilde buna geçiriyorum. Bu şekilde ve burada bir düğüm atıyorum. Burada çok ağır düğüm atmanıza gerek yok. Zaten sabitlenecek. Sesim yalnız çok kötü. Şu sıra hasta olduğum için. Ve bu şekilde bırakıyorum. Sonra bunları 4 farklı şekilde açıyorum. Bu şekilde. Bunu kendime, bunu bu tarafa geçiriyorum. Ve böyle iki tane geçirme halkası bırakıyorum. Bu taraftakini ilkinin üzerinden atlatıp ikincisine atıyorum. Ve bunu ilkinin üzerinden atlatıp ikincisine geçiriyorum. Bunu sıkıca çekiyorum ve şöyle kapatıyorum. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağım. Alıyorum, iki tane kulakçık yapıyorum. Bunu bu tarafın üstüne geçiriyorum ve geçiriyorum. Üstüne atlatıyorum. Bunu da bunun içinden atlatıyorum ve zaten yukarısında hemen kare oluyor. Ve bunu bu şekilde sıkıştırıyorum. Ve bu şekilde örmeye devam edeceğim. Şöyle birazcık daha öne gelelim, yakınlaştıralım. İki tane kulak yapıyorum ve buradan tutuyorum. Bu taraftan çıkan ipi ilkinden atlatıyorum, ikincisinden sokuyorum. Bu taraftan çıkan ipi de bunun, yani ikincisinden dediğim kısımdan atlatıp ilkinin içine sokuyorum. Zor gibi görünüyor ve başta biraz zor gibi ilki ama ondan sonra gerçekten kolay. Ve bu şekilde devam ediyorum. Birkaç tane daha beraber yapalım. Kulaklarımı yaptım. İlk ipin içinden üstünden atlatıp ikinci ipin içinden aynı şekilde üstünden atlatıp ikinci ipin içinden geçiriyorum ve sıkıyorum. Bakın oluşmaya başladı. İp de bunu yapmamız için gerçekten uygun bir ip. Devam ediyorum. Ve atlattım.
İsterseniz bunu örgümüze de takabilirsiniz. İsterseniz anahtarlığınıza takabilirsiniz. Çünkü bu ip hiçbir projede kullanabileceğiniz bir ip değil. Hani diğer iplere benzeyen bir ip değil. Evet, devam ediyorum. Bir tane daha yapalım ve bitirelim. Yine atlatıyorum. Kare şeklim oluşuyor ve sıkıştırıyorum. Böyle göstereyim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yaptıklarınızı lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.